Hocam Talisca'yı beğeniyor musun? Fenerbahçe'nin görüşmeleri başlandı söyleniyor.
Talisca bir hayal hocam.
Niye?
Ama Talisca da hep bir mesaj veriyor ya.
Şu an on iki on üç milyon euro para istiyor.
Yazıyor, çiziyor.
O on iki on üç milyon euro parayı Fenerbahçe verebilir mi? Verir. Ondan sonra takımın içerisinde o dengeler nasıl bozulmaz onu bilmiyorum.
Aslında soru öyle olmamalı. Vermeli mi?
Vermeli mi?
Vallahi vermeli. Ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe'nin oyununda şu an ilaç olur Talisca.
Bence Sergen Yalçın vermemeli diyecek.
Ben olsam vermem.
İstemez miydin takımında yoksa Fenerbahçe'nin takım yani o kadroda mı istemezsin?
Şöyle, şimdi biz Talisca'yı Beşiktaş'tan hatırlıyoruz. O zamanki Talisca'yı hatırlıyoruz.
Evet.
Şimdi bu zamanki Talisca nasıl onu bilmiyorum bir defa.
İyi hocam.
otuz yaşında, yaşı çok yüksek değil. Yani bir iki sene kontrat olabilir ama on üç milyon euro kontrat çok ciddi bir rakam.
on iki on üç.
Neden ciddi bir rakam? Dengeleri bozarsın. Dengeleri bozarsın yani.
Evet.
Takımdaki dengeleri bozarsın. Ya bugün Türkiye'de büyük takımlar da buna dahil on üç milyon, on beş milyon yıllık bir oyuncuya kontrat verecek ekonominin olduğunu düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. Çok yüksek bir rakam Fenerbahçe için. Ha, bir de alacağı zaman Fenerbahçe bakalım kaç puan geride olacak Galatasaray'dan.
Evet.
O bölümü yani Fenerbahçe bir üç puan daha kaybederse hiç gerek yok Talisca'ya falan bence.